Burası Büyükşehir Belediyesi'nin Ahşap Oyuncak Atölyesi. Burada ev hanımlarının evde boş vakitlerini geçirip değerlendirdiği ve üretim yaptığımız bir alan. Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği imkanlarla hocalarımızın, Cemil ve Samet hocamızın bünyesinde onların atölyede üretmiş olduklarını, kestiklerini biz burada kesim, zımpara, ahşap, boyama ve desen vermeyle birlikte birleştirip çocuklarımıza sağlıklı, güzel oyuncaklar hazırlıyoruz. Atık parçalarımızdan da çocuklarımıza farklı anahtarlıklar, maskotlar, objeler hazırlayarak sıfır atık projesiyle de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Tezgahımız dağınık, çalıştığımız belli olsun diye toplamıyoruz. Şey alayım mı?